Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere TRXROOM adlı siteden bahsedeceğim. Nasıl para yatırılır, nasıl çekilir onlardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Alacağınız bütün risk ve sorumluluklar tamamen sizlere aittir. İlk giren arkadaşlar için de 100 trondan fazla yatırmanızı tavsiye etmiyorum. 100 tron ile başlayın. Sistemi tanıyın, öğrenin, para çekin. Daha sonrasında istediğiniz kadar yatırım yapabilirsiniz. Bu tamamen sizlere kalmıştır. Şimdi Binance hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Buradan çekme kısmına giriyoruz. Bakın öncelikle tron almalısınız. Bakın benim gördüğünüz gibi 1123 tane tronum var. Buradan çekme kısmına giriyorum. TRX'i seçiyorum. Daha sonrasında ağ seçin. Tron TRC20 ağını seçiyorum. Adres istiyor. Ne yapıyorum? Hemen uygulamaya geliyorum. Bakın buradan ana ekrandan depozito kısmına giriyorum. Promosyon hesabına aktar. Buraya tıklıyorum. Daha sonrasında buradan TRX'i seçiyorum. Gördüğünüz gibi şimdi bana bu şekilde bir adres verdi. Bunu ben kopyalıyorum. Tekrardan Binance hesabıma geri geliyorum. Bakın buraya adresimi giriyorum ve yatırmak istediğim tutarı giriyorum. Hatta şöyle 5 de fazla yazalım. Çekme diyorum arkadaşlar. Şimdi kodları giriyorum. Onayla dedim. Çekme talebi gönderildi dedi. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar sisteme geçmesini. Hatta ben burada videoyu durdurayım. Sizler de videoda beklememiş olursunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Binance hesabımdan para çıkışı tamamlandı. Şimdi buradan tekrar uygulamaya geliyorum. Gönderdik. Paramız hesabımızdan çıkış yaptı. Başarıyla gönder diyoruz. Gönderim tamamlandı. Lütfen bakiyenin değişmesini bekleyin diyor. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi hemen hesabıma geçti. Şu an direkt yatırım kısmına geliyorum. Bakın burada paketler var. İşte bir günlük ben iki tane satın almışım. Bundan %13 veriyor. Bakın burada yazıyor zaten. 100 çarpı 1 demiş. %13 çarpı bir gün toplam gelir 13 TRX artı müdür dediği ana paranız. Toplam ana para ve faiz 113 TRX. Geri geliyoruz. Bakın burada işte şeyler farklıdır. Bu da bir gün, bu da bir gün ama yatırım tutarları farklı. Bakın bu 1000 tronla, diğeri 100 tronla.
Bu şekilde 3 gün var. Yine aynı şekilde miktarlar değişiyor. Yatırım miktarları, o yüzden yüzdeler de değişiyor. 5 gün var, 7 gün var, 15 gün ve 30 günlük bir vade var. Bu 30 gün ve 15 günü yani tavsiye etmiyorum. Çok uzun vadelere girmeyin. Minimum 3 ile 5 gün arasında, yani 1 ile 5 gün arasında paranızı kullanın arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan bir günlüğe yatıralım. Bakın gördüğünüz gibi promosyon hesap bakiyesi 102.60. Yatırıma katılmak diyorum. Transfer etmek istediğinizden emin misiniz? Onaylıyorum. Gördüğünüz gibi başarıyla satın aldım. Şurada yatırım kısmına girdiğinizde zaten yatırımlarımız da gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Para çekerken de şuradan ana ekrandan veyahut da kendi benim kişisel kısmına gelip para çekmeye tıklıyorsunuz. Daha sonrasında burada çekilebilir bakiye 2.60 yazıyor. Burada miktar yazıyoruz. İşte minimum 10 tron olduğunda çekebiliyorsunuz. Diyelim 25 tronumuz oldu. Para çekme hesabı diyor. Ben zaten onu eklemiştim. Bakın bunu ekliyorsunuz. Daha sonrasında ödeme şifresi diyor. Bunu zaten kendiniz oluşturuyorsunuz. Ödeme şifresini yazıyorsunuz. Para çekme dediğinizde 10 dakika içerisinde paranız hesabınıza düşmüş oluyor arkadaşlar. Bakın ben denemek için 100 tron atmıştım bir günlüğüne. %13 veriyordu. 100 tronumu bıraktım geri, tekrar yatırdım. 13 tron çektim. Gördüğünüz gibi sistem tamamen bu kadar arkadaşlar. Ekstradan ekleyeceğim, anlatacağım bir durum yok. Dediğim gibi yine söylüyorum. Sistemi tanımak, görmek için 100 tron ile başlayın. Kimsenin zarar etmesini istemiyorum. Ben 1000 tron yatırdım. 1000 tron ben riske atabileceğim bir rakamdı. O yüzden 1000 tron yatırdım. Yani benim için 1000 tron şu anda riske atabileceğim bir para. Yani kaybetsem üzülmeyeceğim bir miktar. Siz de üzüleceğiniz miktarlardan lütfen uzak durun. Açıklama kısmına Telegram grubunun linkini bırakıyorum. <clears throat> Ve uygulamaya kayıt olmak için sizlere link bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.